Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Rammus oynuyoruz. Elomuz Plat bir. Bakalım nasıl maceralar bizi bekliyor. Şimdi arkamıza yaslanalım. Rahat rahat jungle'ımızı bir dönelim. Ondan sonra olaylara müdahil olmaya çalışacağız. Oyunun başında ufak bir kaza yaşadık. Maalesef bir ölümle başladık. Bu pek iyi olmadı bizim için ama toparlamanın bir yolunu mutlaka buluruz. Kayalarımızı alalım. Oradan kuşlara, oradan top jungle'a, sonra belki Riven'a bir gank bakabiliriz. Şimdi alalım. Bu da gelsin. Sen de gel. Sen de gel. Umarım bu sırada Taliah benim mavi tarafı almıyordur diye ümit ediyorum. Evet, şöyle devam edelim şuraya doğru. Bu da tamam. Benim ölmem dışında maç şimdilik sakin gidiyor. Herhangi bir aksiyon bir şey yok. Ah, Taliyah'yı gördüm. Evet, şöyle bir bakışalım seninle. Darius da geliyor. Hadi Darius, bitir onun işini. Bitir onun işini. Aslan parçası. Aslan parçası. Riven'a da bakarız. Bakamayız. Bakamayız. Tamam. Riven'ı sallayalım. Eee stun. E bu adamın stun'ı yok. <laughs> Tamam, peki. Peki. Demek ki belki cooldown'daymış. Belki cooldown'daymış. Ben şöyle şuraya doğru bir bakacağım. Botta çok garip işler olmuş. Şuraya bir totem atayım. Şuna bir diyeyim ki gel bakayım sen bana bir. Yok, bunu muhtemelen alamayız ama. Dönerim ha sana. Neyse hadi git git git. Git git git. Saldım seni.
Jungle'ımızı dönmeye devam edelim. Arkamıza yaslanalım. Şimdilik rahat bir maç oluyor gibi. Ama bu maçta benim anladığım şu: Darius iyi gidiyor. Yatırımı Darius'a yapmamız lazım. Şet Bella. Dolayısıyla aha, Taliyah burada.
An enemy has been slain.
Çıkın çıkın çıkın. Oo güzel. Mid'den de güzel haberler geldi. Evet. Hemen hiç vakit kaybetmeyeceğim. Şurada jungle'ımı atlıyorum. Çok da doğru yapmıyorum aslında öyle yaparak ama Taliyah'yı botta gördüm. Şurada güzel güzel şu böcükleri alalım. Böcükler önemli. Hadi Darius.
Have been slain.
Oy.
Killing spree.
<laughs> Peki tamam, peki tamam. Ben, ben cezamı çektim, tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Ben şöyle devam edeyim oraya doğru. Şu kalan ikisini belki alabiliriz. Bir tanesine smite atabilirdim ama neyse. Anlaşılan ama takımın feeder'ı benim şu anda. Besliyoruz. Bakalım Zümrüt'e çıkmaya çalışıyoruz. Çıkabilir miyiz, çıkamaz mıyız bilmiyorum. Ancak elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Orada Riven Darius'u mu darlıyor? Vallahi Darius'u da darlıyor. Ben hemen oraya bir müdahale edeyim. Belki Darius'u kurtarabilirim derken ancak çok mümkün olmadı gibi.
An enemy has been slain.
Tüh. Neyse. Sağlık olsun. Darius'a yapacak çok bir şey yok şu anda. Bu biraz kötü oldu. Şunu bir alayım hızlıca. Hmm. Güzel. Ondan sonra Buraya doğru bir devam edeceğim. En azından bu ikisini alalım. Çünkü muhtemelen ejder gidecek. Size de göremiyorum bu arada. Şunu biraz dışarı çekeyim. Eğer gene bir şey olursa içeride takılı kalmayalım. Tamam. Şimdi şurada Riven'a bir aksiyon yaratacağım. Ben tanklayayım. Ben tanklayayım. Artık gerisi sende. Vur onun kafasına. Anam. Ana. Heh, tamam, oldu oldu oldu. Güzel. Gelsin paracıklar. Darius'la birlikte kulelere vurmaya devam edelim. Evet. Şuraya doğru inelim. Mid'de bir aksiyon var. Zed muhtemelen orada bir şeyler yapmayı deneyecektir. Tamam. Güzel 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 güzel. Anivia'nın teleportu var mı? Yok. Ben o yüzden buraya tutayım biraz. Ne edecek? Gel bakayım. İyi. Temiz. Tamam. Bot lane'imiz çok iyi durumda değil. Artık oraya saklanmışlar. A D carry'miz iki sıfır. Ne yapacak çok bir şey yok şu anda. Kaç Anivia kaç kaç. Ayağına taş değmesin.
An enemy has been slain.
İyi. iş görür gibi. Alalım şuradan asistimizi. Bu bizim jungle'ımızı dönmüş. Acaba hepsini mi döndü? Birazını mı döndü? İyi. Birazını dönmüş. Olur. Olur olur olur. Bot lane'de bir aksi. Of, çok acıtıyor. Miss Fortune çok acıtıyor.
Killing spree.
Hadi bir deneyelim bakalım. Hadi bir deneyelim. Vur vur.
Enemy has been slain.
Sen de gel. Sen de gel.
Enemy killing spree.
Yok, gelme gelme. Tamam.
You have been slain.
Gelme, gelme, gelme. Ups. <laughs> Neyse, hadi bakalım. Şöyle şurada tapa doğru çıkalım. Kurbağamızı alalım. Midi şu anda fena sardılar. Muhtemelen orada bir... Ah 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 canım benim. Sana maalesef yetişmemiz mümkün değil. Şurada Miss Fortune'a bir bakayım dedim. Darius bak dikkat et dostum. Sanki sana doğru gelen birileri var. Eğer bunlar Darius'a doğru gitmediyse muhtemelen burada şu böcekleri alıyorlardır diye düşünüyorum. Almıyorlarmış. İyi, ben alayım o zaman. Muhtemelen onlar da Ejder'e doğru gideceklerdir.
Enemy rampage.
Bot lane fena. Ejder'e on saniye var ama hani bot lane bu kadar gerideyken Ejder hakimiyeti sağlamamız pek mümkün değil. Sonra bakacağız ama ejderlere. Böyle çok da salamayız.
An enemy is unstoppable.
Uf. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Şöyle bir çıkalım yukarı doğru. Şuraya bir bakacağım. Gel bakayım. Çok kötü. Çok kötü. Bura. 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 Bura kötü. Dayan oğlum. Dayan. Dayan.
Ally has been slain.
Ah, dayanamadık. Ah ah ah. Satıyoruz sanki. Darius'u da yaktık.
You have been slain.
Evet. Kuşlarımızı alalım. Gelsin kuşlar. Botta gene bir aksiyon var.
Your team has destroyed a turret.
Bir şey çıkar mı? Yok, iyiyiz. Ejderi almaya çalışsak nasıl olur?
An ally has been slain.
Darius gitti. Lucian da keşke yardıma gelse. Çünkü <laughs> ben ve Nami bu ejderi bayağı uzun bir sürede alacağız. Hadi. Ah, tamam peki. Tutamadım. Heh, hadi Darius. Koruyacağım ben seni, merak etme.
Güzel. Tamam. Tamam. Olur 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 olur. Aha. Buraya geldiğim gibi geri dönüyorum buradan.
Enemy killing spree.
Burası fena.
Your turret has been destroyed. An ally has been slain.
Burası fena. Oyun zorlu. Bakalım bu maçı nasıl kazanacağız? Hadi deseniz ki ben iyi durumda mıyım? Hayır. sıfır dört skorumuz var. Ancak geriden gelebileceğimize de inanıyorum. Yapabilecek miyiz?
Your turret has been
Onu bilmiyorum ama elimden geleni yapacağıma eminim. Belki bir hata falan bir şeyler kollarız. Orada bir hata mata bir şey yakalarsak. Evet. Anivia'ya karşı gelen bir şeyler var. Ben de oraya yakın gitmek istiyorum. Hayır. Darius, Darius ümidim sensin. Hep, hepsini yapıştır oğlum. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Bunda shutdown var. Bunda shutdown var. Bunu alın, bunu alın. <laughs> Güzel bak işte, işte hata geldi. Darius da geldi tabii. Oyunun gidişatı değişti. Ben gidip bu alttaki kuleyi korumak istiyorum. Darius'un gelişi ve onların hata yapışıyla işin rengi değişti yani.
shut down.
Güzel Darius, güzel shutdownlar aldı. Aferin lan sana Darius. Aferin lan sana. Riven burada. Level on bir. Riven'a karşı bir şey yapabilir miyim bilmiyorum ama.
An ally has been slain.
Bir bakayım.
The time for talk is
Bir bakayım bir şey yapabiliyor muyuz? Anivia ben geliyorum diyor.
You have been slain.
Ah, sattık. <laughs> Neyse. Şunumuzu alalım. Şunumuzu alalım. Bunu alalım. Yani çok lüzumsuz öldük Riven'a. Baitlemeye çalıştım kendimce ama çok da başarılı olamadım açıkçası.
Şuradan jungle'ımı dönmeye devam edeyim. Aha. Ay Darius, ay Darius. Yapma, yapma, yapma. <laughs> Darius tabi biraz kızgın.
Enemy rampage.
Eyvah. Takım içinden geçtiler orada. Anivia giderse Anivia'yı da yatırırlar.
Enemy double kill.
Ben burada buna karşı burayı tutmaya çalışacağım. Ancak bu sefer hiç ölmeye niyetim yok. Geçen el Anivia'ya bekleyelim diye bir uğraştık. Onu da elimize yüzümüze bulaştırdık. Ben yok. Ben direkt geri döneyim. Ejder geliyor otuz saniyeye. Ona, onun için bir hazırlığımızı yapalım. Şuradan bir zırh alayım. Bir tane de bundan alayım. Hadi koçum dön. Darius'un teleportu var mı? Yok. Orada bir görüş var. Bana gel, bana gel.
Enemy. Down.
Güzel. Olur, olur. Olur. Support'a net olur.
Enemy has been slain.
Oo, Darius da yukarıda Miss Fortune almış. O da güzel. Smite'ımız bin iki yüz vuruyor. Şimdi alalım. Şuradan jungle'ımıza dönmeye devam edelim. Muhtemelen Anivia'ya bir gank gelecektir diyecektim. Yok. Gelmedi. Gelmedi. Evet. Şunu bir hızlıca keselim. Ondan sonra bir olay bakacağız bir yerlerde. Lucian alma. Darius, Darius'un farmını alma. Hmm, çıkalım. Çıkalım.
Çıkalım.
Enemy has been slain.
Geri girelim. Geri girelim. Darius Baba burada. Darius Baba.
Your turret has been destroyed.
<laughs> Yattın sen, yattın.
An enemy has been slain.
<laughs> Yalnız dönmemiz lazım arkadaşlar. Çok kötü split yiyoruz. Çok kötü. Dönün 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 dönün. Bunu bir durdurmamız lazım. Ne alalım? Şuna ne dersiniz? İyidir. Hadi gelsin. Anivia'ya bir dive gelecek orada.
Has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Hayır. Neyse yattı tamam. Yattı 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 olur.
Dominating.
Lucian'la mid itti. Bence güzel bir şey yaptı orada.
An ally has been slain.
Güzel. Şöyle şurayı itelim. Ondan sonra bot jungle'ımızı dönelim. Sizin artık çıkmanız gerekiyor oradan arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Hmm, çıkarlar mı? Bilemiyoruz tabi.
An ally has been slain.
Nami'yi kurtarabilir miyiz diye bakıyorum. Kurtarabilir miyiz? Bence pek mümkün değil.
Executed.
<laughs> Aferin be Nami. <laughs> Güzel güzel. Güzel Nami, güzel. Nami'nin talihsizliği yanındaki A D carry'si bence. Oraya bakalım mı? Bakalım mı? Bir şey olur mu orada? Ya bakayım. Tamam çık. Çık Lucian çık. Çık. Da Darius yoksa biz de yokuz. Darius yoksa biz de yokuz. Hadi. Bunu alın. Alın bunu.
Godlike.
<laughs> Garip bir flash'tı ama tamam neyse. Kim, kim, kimse görmedi o flash'ı. Baron da alırız. Şey de iteriz. Bence de baron alalım. Bence de baron alalım. Hadi alalım. Baron alalım. Baron daha güzel. Daha yakışıklı. Hmm, güzel güzel. Yavaş yavaş eritelim baronumuzu. Ondan sonra da ejder çıkıyor. Kaç saniye? kırk dört saniye.
Hemen dönelim. Ejder için hazırlığımızı yapalım. Bunu da alırsak üçüncü ejderimiz olacak. Alev ejderi de geliyor. Alev ruhu. Eyvah. Dur şöyle yapalım. Döne döne. Döne döne ejdere doğru gidiyoruz. Dön koçum, dön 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 dön. Kaç takım da toplanıyor. Riven tapa gitmiş. Galio burada muhtemelen totemliyor oraları. Yapıştır Darius, yapıştır, yapıştır aslan parçası. Tamam. Şunu alacağım şimdi artık. Artık orada olaylara müdahale olmuyoruz. Olaylara müdahale olmuyoruz. Biz ejderimizi alalım. Ben, ben dönmeyeceğim. Takım zaten çoğu döndü. Atla hadi atla. Atla bir yere. Atla bir yere atla. Nami tut kız şunu. <laughs> Şurayı açalım. Bu kuleyi açalım. Bu kule önemli.
Your team has destroyed a turret.
Tamam yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Şeye gideceğim buradan.
Killing spree.
Buradan şöyle bir dönüş. Burada bir şeyler yakalayabilir miyiz diye bir bakıyorum ama pek mümkün gözükmüyor.
An enemy has been slain.
Ya alacağımız da bir şey yok ki. Hani dönüp ne yapacağız? Bir ruby kristali anca gelir üstümüzdeki parayla. İstediğimiz aksiyonu yakalayamadık. Bence gitmeyin. Bence gitmeyin. Ora pek iyi gözükmüyor. Darius geldi.
Your team has destroyed a turret.
Darius'la birlikte oynamamız lazım. Hadi bakalım. Darius, Dari gel oğlum gel. Gel gel gel. Bir de gel, inhib alalım. Böylece adamları geri dönmeye zorluyoruz.
Your team has destroyed a turret. Your team Destroyed an inhibitor.
Dari geldi. Dari geldi. Gözüm, gözüm Miss Fortune'da.
Destroyed a turret.
Kaçarım. Kaçarım.
Slain.
Kaçarım. Çıkalım buradan. Aa. Bura, bura olmayacak gibi. İnhibe aldık. Bot inhibe aldık. Tapta da belki kuleyi alır. Tamam.
Your team has destroyed a turret.
Buradan dönelim. Şöyle bir item vardı ya. Şunu.
Rampage.
Bunu almak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. İyi bir fikir mi bu item almak değil mi? Emin de değilim ona ama. Baron'a iki dakika. Ejder'e iki dakika. Şuradan bir bütün takıma bir kırmızı ısmarlayalım. Şu bir gitsin. Ondan sonra tapa gidelim diyorum arkadaşlara. Tapa gidin arkadaşlar. Tapa gidin dostlar. Ben şöyle bir yaklaşayım şuraya. Hepsini bir üstüme çekeyim. Evet. Orada bir olay
Slain.
çıkıyor. Dari sakın öleyim deme. Dari. Dari dari. Allah. Biz buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Tabii ki çıkamıyoruz. Evet. Tekrar doğduk. Dönmeye başladık. Birilerini arıyorum. Nerede? Kim var? Biraz sakin. Biraz sakin. Arkadaşlar Miss, Miss Fortune ultisi içinde kalırız vallahi hepimiz. Oo, hem de double. Güzel. Şuradan ejder ruhumuzu alalım. <laughs> İyi gitti, iyi gitti. Oyun, oyun kötü başladı ama doğru yere yatırım yaptık. Bakın erkek erkek. Erkek gidiyor ya. Herhalde buradan da bu oyunu kapatabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir hızlıca gidelim. Gerek var mı barona emin değilim. Yok, gerek yok, gerek yok. Oyun, oyun buradan biter artık.
<laughs> Ali ne yaptın öyle? <laughs> Neyse hadi sa- salalım onu, salalım. Salalım. Evet, Sihirdar Vadisi'nden de bugünlük bu kadar.